Expired!
Uuu.
Cover me!
Ya nasıl vuruyorsun ya? Nasıl ya?
Reloading!
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
İsim neydi?
Merhaba. Evet, ismim Burak Oyunda, yani Burak Efe.
Yani ismin Burak değil mi?
Evet, Burak.
Heh, kaç yaşındasın?
Ben on iki yaşındayım abi.
on iki. Nerede yaşıyorsun?
İstanbul.
İstanbul. O yakınmış. Ben de Kocaeli. Aa şeyi sormadık. M yirmi dört mü otomatik mi diye. Oto mu? Emin misin? Neyse girelim bakarız artık, duruma göre yapacak bir şey yok.
Team match, let's go.
Dur bakayım bir dakika. Bekle vurma. Bekle bekle. Bekle vurma bekle. Lan bekle vurma oğlum. Bekle, otomatik mi istiyorsun? Otomatik mi istiyor?
First point for the red team!
Senin ağzını kıracağım şimdi bak. Senin ağzını kıracağım şimdi. Sen kendin kaşındın. Senin ağzını kıracağım.
Reloading!
Senin ağzını yüzünü şimdi bak ne yapıyorum ben. Sen seyret şimdi bak. Seni ne yapıyorum?
No mercy!
Seni ne yapacağım ben? İbine. Geliyorum yanına, silahı bırakmışım.
Cover me!
Niye vuruyorsun?
Kill! Reloading!
Ya.
Cover me! Clear! Reloading!
Yapacak bir şey yok arkadaşım. Bak.
Cover me!
Hadi be, keşke kesmeseydim spreyi.
Enemy down!
Yaşar kardeş git sen Pitge abine coin sat, tamam mı? Bize bizden benden kazandıklarını git ona at, tamam mı? Ondan sonra da abi book'taydım. Benim benim yendiğim videoyu YouTube'a atma. Tamam. Biz senin isteklerini yapalım ama trip atacağım oğlum, artık size trip atacağım. Doğum günüm de yaklaşıyor zaten.
Killing spree for the blue team!
Oğlum benden çekiliş kazanıp gidip hepsini Pidge abine atmadın mı sen? Ya at, atma demiyorum, destek ol. Ben de atıyorum İsmail'e coins. O da bana atıyor yeri geliyor. Mevzu o değil de. Ne şaka yapıyorum bu oğlum, tamam git.
Target down!
İnşallah kardeşim. Canlarım. Sizler sayesinde beraber büyüyoruz gençler. Tek başıma ben ne yapabilirim ki? Bak buradasın şimdi, böyle şöyle zıplayıp öldürürüm yani.
Nice shot! Cover me!
Bir gün coins'in olursa göreceğim ben seni, bakayım.
No mercy!
Bakacağım ben sana o zaman.
Reloading! Killed! Cover me!
Sayı vermeyeceğim. Sayı sayı. O beni bir kere öldürdü ya, öyle sayı vermeyeceğim ona şimdi. Çok kaşındı. Çok sinirimi bozdum Burak.
Target down! Reloading!
Neredesin lan?
No mercy! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar Berk kardeşim. Ee, şey yapar mısın? Hayır oğlum, niye yanlış söylüyorsun? Ee,
Onun kendi doğum günü yirmi bir Temmuz, seninki yirmi iki Temmuz.
Aa, Nisanur yirmi bir Temmuz'da mı doğmuş? Aa, benden bir gün büyükmüş. <laughs> Bir de Berk, e, chat'teki arkadaşlara, yeni V S atmak isteyen arkadaşlara
Target down! Cover me!
gerekli açık gerekli açıklamayı yapar mısın?
Oha, nasıl vurdun?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Dead!
Ama vuruyorsun hep ya.
Ya şu, şu kulaklığın gözünü seveyim ya. Bana var ya böyle nerede olduğunu resmen söylüyor yani. Oğlum bu ne sıkar ne ya?
Reloading!
Expired!
Uuu.
Cover me!
Ya nasıl vuruyorsun ya? Nasıl ya?
Reloading!
Ah. Çık lan dışarı. Neredesin? Çık lan dışarı! Oğlum neredesin? Allah senin belanı vermesin. Ödüm patladı.
Nice shot! Cover me!
Az daha ölüyordum ha. Vallahi öldürüyordu az daha. Zor kurtardık Toto'yu.
Clear! Reloading!
Havadayken vururum. Aşağı inemezsin. Ayağın yere değmez yani. Bak ona göre.
Cover me! Nice shot!
dört yüz on altı çok güçlü.
Expired!
Ben dedim abi sayı vermeyeceğim dedim. Ben silahımı bıraktım, ona doğru koştum. Diyeceğim ki otomatik mi keskin nişancı mı kapışacağız diye. Adam göz göre göre beni vurdu. Bir daha da o vuruş o vuruş. Bir daha ikincisi olmaz. Olursa da helal olsun. Ama olmayacak yani. İnşallah olmaz. Olmamalı. Ama böyle saklanırsan olmaz. Ben de saklanırım o zaman.
Enemy down! Reloading! The blue team is in the lead.
Ayaklarını yerden keserim senin.
<laughs> Herkesle oynuyoruz arkadaşlar. Sıra var sadece. Sıraya girmeniz lazım.
Clear! Target down! Reloading!
M dört yüz on altıyı bırakıp oynasana.
Ne dedi? Bir şey dedi ama anlamadım.
Nice shot! Cover me! The red team doesn't have a lot of time left.
yirmi dört. Nereye gitti bu? Hiç sesini alamadım. Kulaklık mı çalışmıyor? <laughs> Oo!
Clear!
Evet.
Daha bitmedi.
Daha bitmedi mi? Lan oğlum. <laughs> Daha bitmedi ne lan?
Blue team victory.
Daha bitmedi ne lan, ne ne? Gel bana şu an ateş etsen ne yazar? yirmi beşe bir. Onu da saymıyorum. Kardeşim.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim.
Oğlum bak ilk başta M yirmi dört mü otomatik mi diye sormadım.
Tebrik ederim.
Ben de e, yanına geliyorum silahımı bırakıp beni vuruyorsun. Ben de dedim ki ama işte söylemedim de onu unuttuk, hani geleyim konuşalım diye böyle silahımı bırakıyorum karşında öyle duruyor, beni vuruyorsun.
E, söylemedik.
Ben de dedim ki o bir sayıyı aldın ya, bir daha da sana dedim sayı veren ne olsun. Eline koluna sağlık kardeşim.
Hadi bay bay.
Bir dakika dur lan, bekle. Söylediklerimi unutma ha.
Ha tamam.
Tamam.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Okay, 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 okay. Oh, thirty Xannies, I'ma kill all my pain. thirty pistols, I might murder your gang. twenty twenty when I come with the bang. thirty soldiers, they don't go M I A. Fuck a nigga if you hate.